Telefon kapakından herkese merhaba, ben Sen bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Poco'nun Tiz Solo adlı yıldız gücünü çıkartmıştık arkadaşlar. Ve yıldız gücünü çıkartınca da bu geldi arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Bu arada sırada değişiyor, değişiyor. Power Play adlı bir oyun modu arkadaşlar. Bu oyun modunda sadece yıldız güçlerini seçebiliyoruz anladığım kadarıyla. Evet, Shelly'yi seçtim. Gördüğünüz gibi olmuyor. Bo'yu seçtim. Olmuyor. onuncu seviye olması da gerekli. Yani Poco'yu seçebilirim sadece. Çünkü Poco sadece tek oyuncu seviye olan bir karakter. Bu da aslında e, az kalmış onuncu seviye olmasına. Neyse. O zaman başlayalım. Umarım ben kazanırım yani. Ben kazanmayı istiyorum. Cidden. Evet, çift, has, çift hesaplaşma. Yanımdaki de onuncu seviye yani. Hmm, Shelly. onuncu seviye olması gereken ilk karakter diyebilirim yani. Çünkü ilk karakterimiz Shelly olduğu için onuncu seviye yapılan ilk karakter o olmalı yani. Mortis hmm, yani bence sonlarda onuncu seviye yapılan karakterlerden bir tanesi olabilir yani Mortis. Ama aksesuarlar da geldiği için aksesuar iyidir yani belki Mortis'in. Evet, siz orada kaldınız. Hayır hayır hayır, işte bu kadar. Birisi gitti. Bir takım gitti. Hayır hayır hayır. Hayır. Evet. Evet, aksesuarını kullandı. Ama aksesuar pek işe yaramaz. Hadi ama ya. Bence git. Kaç. Kaç. Bu arada arkadaşlar Brawl Talk verilmişti. Hatırlarsınız pazartesi günü. Ee, ama Brawl Talk verildi ama yani bence Brawl Talk'ın yarısı verildiğini düşünüyorum yani. Niye yarısını verdiğini düşünüyorsam açıklayayım arkadaşlar size. Çünkü e, o gölgesini gösteren karakter bence e, Colette'de olamaz yani. Onun için bence yarısı verildiğini düşünüyorum. Ve hmm, yani bizi bekleyen tonlarca sürpriz daha var gibi görünüyor.
Hayır hayır hayır. Evet, en azından Shelly geldi. Hadi başarabilirsin. Hesaplaşma diyor. Onu da onu da. Evet, kaybettik. Yani ikinciyiz ama he, yani bence pek de iyi değildi. İyi mi oynadım diye soracak olursanız yorumlara yazın yani. Bir bakalım. Hmm, evet. Şu anda dünyayı görüyorum. yedi yüz sekiz. Hmm, evet, fena değil. Fena değil. Yerel. Yerelde bir ben yokum. Önceki lige bakacak olursak önceki lig asla girmeyeceğim bir liglerden biri olmalı yani. Ben niye sıfırım onu da düşünüyorum yani. yirmi altı aldım. Niye sıfırım? Yıldız puanı ödüller varmış en azından. Yani bu kadar ödül bana yıldız puanı ekleyecekse tamam. Bir daha oynuyorum. Evet, Pam geldi. Pam şeyden daha mı iyi bilmem. Almamı söyledi yani. Ben enerji yüklerinin taşıyıcısı mıyım yani? Bu mu yani? Evet. Spike varmış oyunda. İyi, başarabilirim. Poco bende. Hayır. Bence kaç? dokuz yüklüler. Evet, geri geldim. Bunlarla işim daha bitmedi. Hadi işte bu kadar. Evet, benim ye-, e, yeniden az kaldı.
Bu arada ikinci kanalımda video gelmiyordu, gelmiyor. İkinci kanalımda da videolar atmayı planlıyorum. Evet, şu anda saklanarak biraz iyi iş çıkartıyorum ama yani ben şunu da neyse. Sonuçta birinci olduk. Şu anda ben iyi mi oynuyorum diye soracak soracak olursak hmm, emin değilim. Ama siz yorumlara yazın yani iyi oynuyor muyum yoksa kötü mü oynuyorum? Bunu yorumlara yazın. Spike. Hmm, yani bilmiyorum yani iyi oynar mı bilmiyorum. Dünyanın en iyi bol kostümünü almış bir de, bir de. Hayır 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 hayır. İşte bu kadar. Ben de Crow aldım. Şu anda on yüklüyüm. Biraz daha yük toplamamız lazım. İşte şeydi. Hep bunlar. Bu. Dur dur, sana can vereyim. Evet. Şimdi en iyi oynadığım oynadığım oyun buydu. Sezon bitmesine beş gün kaldığını söylüyor arkadaşlar. Yani beş gün içinde sezon bitiyor arkadaşlar. İyi oynamam lazım onun için.
Ve yeni bir karakter de çıkarttım. Dur bir dakika. Aa, bitmiş Power Play. Evet. O zaman videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun ve videomu açmayı unutmazsınız dilerim arkadaşlar. Videomu açan kişiler videomdan daha hızlı haberdar olabiliyor. Ee, neyse videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Telefon kafa kanalı herkese merhaba. Ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Egehan Roblox adlı kişi yanımızda arkadaşlar şu anda. Ve videoya geçmeden önce videoya like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim açmayı unutmazsınız arkadaşlar. Bildirim açan kişiler videomdan daha zor olabiliyor. Neyse videonun son... <laughs> Yanlışlıkla söyledim arkadaşlar. Neyse. E, o zaman videoya geçelim arkadaşlar. Evet. Egehan Roblox'la birlikte video çekiyor şu anda. Evet. Videomda yer almak istedi ve ben de onu videoma aldım arkadaşlar. Ve bu arada yıldız gücüm olduğu için de şu anda çok güçlüyüm. Evet, bu kadar. Bu kadar kolay yani. Hayır hayır hayır. İşte. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Evet, ilkinden kaybettik. O zaman hmm, o zaman Gale'i seçelim o zaman. Gale onuncu seviye olmasa bile gene de iyi oynar. Evet. Nasıl verelim o zaman. Evet, hızlı olalım. Brawl Talk, ıı, Brawl Talk da fena değildi aslında. Fena değil ama Evet, ben gittim. Dikkat et egehan_roblox. Evet, maalesef yine gittik. Acaba doğru karakter hangisi? Doğru karakteri bir türlü bulamıyorum yani. Hmm, bir bakalım. Doğru karakter hangisi? Bibi. Yani ben savaş topunda daha iyi oynardım ama neyse, hadi bakalım. Videoya like atarsanız sevinirim. Evet, yani bence Bibi daha iyi aslında. Kesinlikle kazanmaya yeter bir, bir karakter. Yetecek bir karakter. Dikkatli ol. Dikkatli olun çünkü.